Merhaba sevgili yay burçları. 7-14 Ağustos haftası sizleri neler bekliyor? Sizler için niyetlenip içmiş olduğum kahve fincanıma birazdan bakmaya başlayacağım. Ama önce gökyüzü diyelim. Gökyüzü size neler söylüyor? Bu hafta aslında iç dünyanızın aktif olduğu, eğlencenin, keyfin bol olmasını istediğiniz bir hafta sizi bekliyor. Burada sanki böyle hadi gezelim, hadi tozalım, hadi bir şeyler yapalım, hadi şu enerjimizi güzel kullanalım. Hani sanki böyle yaz geçiyor, hadi son yapacaklarımızı yapalım artık der gibi bir hafta sizi bekliyor. Burada güzel enerjiler de var, olumlu enerjiler de var. Olumsuz enerjilere baktığım zaman çok da bir olumsuz enerji görünmüyor. Hadi bir de falımıza bakalım, bakalım neler var falımızda. Şimdi olumsuz bir enerji hafta başı iş yerinde yaşanabilir. Aile konularında da çarşamba günü. Şimdi direkt çarşambaya geçiyorum. Çarşamba günü ne oluyor bakalım ailede. M harfi görselleri var bir kere ailede. Bu siz de olabilirsiniz, eşiniz de olabilir. Öncesinde bir tartışma yaşanacak. Yani bir konu bir anda alevleniyor. Ortada bir konu var. Siz böyle ikiniz kafa kafaya vermiş bu konuyu tartışıyorsunuz. İkinizin de uzun zamandır konuşmak istediği, zaman zaman da tartıştığınız bir konu yeniden alevlenecek. Yalnız bu konu öyle böyle değil. İlk etapta böyle sakin sakin konuşmalar ama sonrasında büyük bir alevlenme görünüyor. Yani burada artık kişilerin de araya girdiği, konunun iyicene genişlediği, uzadığı bir süreç görünüyor. Bu hafta Perşembe, çarşambadan perşembeye de diyebiliriz. Konularına dikkat edin. Burada siz yay özelliğinizi konuşturup böyle gerilmiş, gergin bir şekilde karşınızdaki kişiye saldırıyor olarak görünüyorsunuz. Arkanızda bir hançer, o hançeri sanki böyle saklıyorsunuz. Son bir hamlem kaldı, yeter artık der gibi çıkıyorsunuz. Burada karşınızdaki kişi parasal konularda da kaygılı görünüyor. Sanki bu konuların da içinde olduğu, para konularının da içinde olduğu konuşmalar geçecek. Bu konuşmaların tamamen üstünde gene ayaklarında para bağlı bir kişi görünüyor. Yani hane içerisinde para ihtiyacı olan bir kişinin de bu konuşmalara dahil olacağı ve biraz mutsuz olacağı görselleri de var. Ondan sonrası için aslında bu konular sanki böyle bir zarfın içerisine koyacak, kenara konuluyor. Bir anda böyle hiçbir şey yokmuş gibi yolunuza devam ettiğiniz bir hafta sonu sizi bekliyor. Burada yalnız içinizde uzattığınız ama artık kavga etmek istemiyorum ya da tartışmak istemiyorum dediğiniz bir hafta. Hani bu tartışma konuları her neyse bundan çıktıktan sonra yeter artık ben bunlarla uğraşmak istemiyorum diyeceksiniz. Ve bunun için de hafta sonuna kadar çok fazla konuşup görüşmeyeceğiniz sakin, standart bir aile hayatı ya da aşk hayatı yaşamaya çalışacağınız süreçler var. Hep bazı konulara virgül çekiyorsunuz. Ama bu da sizi rahatlatıyor. Tamam, sonra halledeceğim bunu, sonra halledeceğim diyerek kafanızda uzatıyorsunuz ama çevrenize yansıtmanız agresif değil, daha sakin. Çünkü hadi hadi hadiler burada daha çok iş hayatına sizi yönlendirmiş olarak çıkıyor. Çevrenizdeki insanlarla görüşmeler var, aile bireyleriyle görüşmeler var. Burada gene aynı şekilde keyiflisiniz, güzel ortamlar var.
İçinizden geldiği gibi, özellikle perşembeden sonra içinizden geldiği gibi davranacaksınız ve bu da aslında sizi mutlu edecek. Gelelim iş konularına. İş konularında pazartesi itibariyle elinizde bazı şeyler böyle almışsınız, kocaman onu tutmuşsunuz, karşı tarafa veriyorsunuz. Bunlar, bunlar, bunlar benim isteklerim. Bakın içinde bir tane para var. Üstünde bu parayla ilgili olumsuz düşünceleriniz var. Altında da bazı doneler var. Şimdi burada kafanızda uzattığınız, bu hafta bu konunun çözülmesi lazım dediğiniz bir süreç. İçiniz karışmış, kafanız karışmış, sırtınızda bir balık görseli, parasal anlamda eksik gelen konular var. Karşınızdaki kişiye bu dosyaları böyle sanki uzatıyorsunuz. Bu kişi öncesinde sizinle konuşmak istiyor. Bu konuşmalar biraz daha böyle keyfe keder konuşmalar. Hani lay lay lom konuşmalar ama siz çok inatçı bir şekilde olması gerekenlerle ilgili bu kişiyi sıkıştıracaksınız. Karşınızdaki kişi sanki bir kaykayın üstünde bir oraya bir buraya gidiyor. Kaçacak yeri kalmamış artık aslında. Kafası kocaman olmuş, sıkıntılara böyle iyicene gömülmüş, karşınızda biraz ezilmiş olarak çıkıyor. Bu kişi bu hafta uğraşacağınız kişi. Bu kişiye bazı şeyleri anlatmaya, ifade etmeye çalışacaksınız. Çok iyi biliyor ama sanki anlamamazlığa geliyor. Siz de bu durumun farkındasınız. Ona anlatıp durumun sıkıntısını, olması gerekenleri, yapılması gerekenleri bir şekilde anlatacaksınız. Bu sizin arkadaşınız da olabilir, İş yerinde patronunuz da olabilir. Her kim ise bir kişiye elinizde olanları anlatmaya çalışıyorsunuz. Hatta sizden borç almış bir kişi bile olabilir. Bu borcu vermiyor görünüyor. Şimdi bu konular sizin perşembe gününe kadar hayatınızda devamlı konuştuğunuz, ikilemde kaldığınız konular. Ama siz pazartesi günü bu konuşmaları yapıp karşı taraftan tepki bekleyeceksiniz. Yani bir şeyleri ortaya koyuyorsunuz ve ondan sonrasında da yolunuza devam ediyorsunuz. Dert onun derdi, düşünsün bana geri dönsün der gibi. Bu konularla alakalı cuma günü güzel bir haberiniz var. Sevinç gözyaşınız var. Aslında istediğinizi bu hafta alacaksınız iş yerinden diyebiliriz. Bu sakinlik görsellerini de ifade ediyor. Sakinlemiş, alacağını almış, kafasında düşünceleri olan, bunlarla alakalı da hafta sonu rahat geçirmeye çalışan görsellerde çıkıyorsunuz. İç dünyanızda nazar var. İçiniz sıkılıyor olabilir. Bu bana da direkt yansıdı. Geriye geriye dönüp bakıyorsunuz. Geride bıraktığınız bir şeyler var. Birileri sanki geride kalmış, geliyor mu gelmiyor mu diye kontrol ettiğiniz bir perşembe cuma sizi bekliyor. Bu neyse, bu konu neyse ya da bu kişi neyse arkanıza dönüp dönüp bakıyorsunuz. Sanki bu kişiden haber bekliyorsunuz ama bu haberle ilgili bir gelişme yok burada. İş konuları. Daha çok iş konuları bu haftaki falımızda iş konuları daha yoğun. Yani kafanızda çevrenizdeki insanlarla birlikte yapılması gereken yapılmıyor. Bunlar nasıl yapılabilir diye düşünceli çıkıyorsunuz. Pazartesi salı diyemem ama çarşamba, perşembe, cuma dediğim gibi bu konularla alakalı yoğun konu süreçler var. Burada siz ortada inat ettiğiniz konular var. Hem ilişkiler konusunda bu hafta biraz inatçı olacaksınız. Hem de Parasal konularda inatçı olacaksınız. Burada bir yengeç görseli gene var. Burada yengeç görseli su grubu olduğu için duygusal düşünmeye çalışacaksınız. Hissiyatınıza güveneceksiniz. Bu konularla ilgili attığınız adımlarda aslında bunu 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 yapmalıyım ama işte karşı tarafı incitir miyim diye de düşünebilirsiniz. Biraz burada bir anaçlık görseli de var çünkü. İsteklerinizde tutarlı olmaya çalışacağınız, duygusallarınızın da biraz yüksek olacağı bir haftada sizi bekliyor. Bu haftanız biraz bu anlamda karışık. İç dünyanız karışık aslında olacak gibi görünüyor. Bir de evlilik konularında, ilişkiler konularında da bir bilinmezliğiniz var. Acaba bu ilişki ne kadar gider? Acaba gider mi, gitmez mi? Hani sanki böyle ara ara yaralayan konular olmuş sizi. Bu hafta da aslında bazı konular sizi yaralayacak. Burada böyle sanki hani sivrisinek sokar da böyle canınız acır, orada bir izi kalır. Böyle izleriniz var. Yani dönem dönem bu nasıl gidecek, nasıl devam eder dediğiniz tıkanık süreçler görünüyor. Pazartesi salı bu konularla alakalı biraz aktif olabilir ama sonrasında rahatlamış görünüyorsunuz. Hatta hafta sonu dediğim gibi bir grup sanki böyle size eliyle hadi gel der gibi çağırıyor olarak görünüyor. İç dünyanızı çok karartmışsınız bir kere. <laughs> Yani burada ilk baktım <clears throat> kafanızda böyle o kadar çok konu var ki kafanızın üstüne ağırlık yapmışsınız. İşte çözmeniz gereken konular var. Bunları da bu hafta artık çözeyim yeter diyorsunuz. Bir bölümünü çözeceksiniz ama bir bölümü kalacak. Bunlar için zamana ihtiyacınız var sevgili yaylar. Evet efendim, bu haftalıkta falımız bu kadar. Beni dinlediğiniz, izlediğiniz, yorum yaptığınız ve beğendiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz, huzurunuz, mutluluğunuz bol olsun. Bir dahaki falda görüşmek üzere. Hoşça kalın.